Emekli miyiz abi?
Evet, emekliyim.
Nasıl gidiyor durumlar, nasıl? Geçimler nasıl?
Vallahi hiç memnun değiliz ya.
Öyle mi? <laughs> Değil miyiz yani? Neden kaynaklı abi?
Bilmiyorum, ekonomi herhalde.
Ekonomik olarak mı? Kiralardan çok şikayet edenler var.
Evet, kiralar da yüksek.
Pazar marketten çok şikayet edenler.
Her şey yüksek. Her şey iç içe geçti yani anlayacağım.
Her şey iç içe geçti. Peki bu iç içe geçişin sorunu nedir? Nereden kaynaklanıyor bu problem?
Vallahi onu yönetime soracaksınız.
Yönetime soruyoruz da cevap veriyorlar mı? <laughs>
<laughs> İşte kaçıyorlar böyle şeylerden, halkın içine girmediklerinden. Kendilerini.
Geçtiğimiz günlerde halkın içine giren bir bakan vardı. Simidi 3'e bölüyordu vatandaşlara, gördünüz mü?
Evet evet, Sosyal Hizmetler Bakanı gördüm.
Evet. 3 tane emekliye bölüyordu bir tane simidi.
Evet evet.
Yani
Yani siz bununla idare edin diyor anlayacağım.
kuş yemi gibi. Zaten diğer vekillerimiz de gariban olarak görüyor değil mi vatandaş?
Tabii ya, insanları daha aşağı görüyorlar. İnsanları tamamen küçümsediler. Bilmiyoruz nereye kadar gidecek böyle.
Peki siz şu anki mevcut hükümete oy verdiniz mi daha önce?
Yok, ben vermedim.
Vermediniz daha önce.
Vermedim.
Önümüzde bir seçim olsa seçer misiniz?
Seçmem daha.
Aklımızda var mı bir aday?
Valla o günkü şartlar bilir ya. Bakalım hele bir.
Çıkan adaylara bakacağız.
Çıkan adaylar ne vaat veriyor, ne yapıyor?
Vaatlere bakacağız.
Evet evet.
Vaatlere bakmak biraz şey değil mi? Yani kanmış olmuyor muyuz? Çünkü vaatler her zaman tutmuyor.
Valla bir de değiştiririz bakarsın ya.
Hiçbir zaman tutmuyor. Hele diyorsunuz bu değişsin de sonra onu beğenmezsek onu da değiştiririz.
Bu değişsin de artık. Ona göre bakacağız.
Peki, hanımefendi beraber misiniz?
Evet evet. Eşim.
Ne kadar pazar mesela parası bırakıyorsunuz? Haftalık.
Valla bizim aldığımız zaten 20 bin lira para. O da 15 gün gitmiyor. Çocuklar yardım etmese 15 gün gitmez yani.
Allah onlara razı olsun.
Sağ olsunlar.
Kirada mıyız?
Kirayı da çocuk ödüyor.
Allah bir kere razı olsun, böyle evlat yetiştirmişsiniz. Yoksa mahvolmuşsunuz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Genel olarak nasıl gidiyor diye soruyoruz. Senin durumlar nasıl?
Abi benim durumlar çok kritik bu aralar.
Küçük kardeşlerle beraber geziyorsun herhalde. Arkadaşların, kardeşlerin herhalde.
Yok abi, ben şu an maç oynadım, evime gidiyorum. Enflasyon çok kötü abi durumda.
Var mı sıkıntılar?
Abi çok sıkıntılarımız var. Evde çalışıyorum abi ama evde ekmek yok.
Çalışıyor musun sen?
Zeytine kafa atıyoruz. Dolapta zeytin yok yani, geçinemiyoruz abi. Bir ekmek olmuş 15 lira. Asgari ücret ne kadardı abi? 28 bin lira mı? 28 bin lira abi. Bir kira olmuş 20 bin lira. Elektrik faturası 5 bin lira. Su faturası olmuş 5 bin lira. Ben neyle geçineceğim abi? 500 lira parayla mı geçineceğim, affedersiniz?
Eyvallah. Peki dostum, sen oy kullanıyor musun?
Oy kullanıyorum abi.
Kime oy vereceksin bu sene?
Abi AK Parti'ye oyumu vereceğim. Gerçekten AK Parti'ye buradan Cumhurbaşkanımıza selamlar olsun. Onu da çok seviyorum.
Seviyor musun?
Çok seviyorum ama geçinemiyoruz yani abi, anladın mı?
Şu an seni dinliyorsa ne söylerdin ona?
Dinliyorsa geçinemiyoruz derdim. Bana yardım et, 18 yaşında oldum. Sevdiğim kız var, buradan ona selamlar. Evlenemiyoruz abi, geçinemiyoruz, anladın mı? Bu çocuğun cebinde 10 lira yok. Aldım 10 lirasını, aç kaldı abi çocuk. Ne yapacak?
Çocuklarla toplanıyoruz, gene bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. 24 milyar icra geldi evime abi, ödeyemiyorum. Babam kredi kartınla taksite bağladı. Ondan sonra 4 tane mahkemem var, ben ne yapacağım onu da bilmiyorum şimdi.
Neden mahkemelerin var? Neyden dolayı?
Abi onları boş verelim.
Var mı sıkıntılar?
Biraz sıkıntılar, denyoluk var abi.
Onlar da ne gibi sıkıntılı durumlar?
Abi geçinemiyoruz, anladın mı?
Gaps maps olmasın.
Yok abi, gaz mas olmaz. Bizde öyle şey olmaz abi.
Telefon işleri mi?
Yok abi, onlar hiçbir şey olmaz.
O işlerden mi? Neyse. Kurcalamayalım o zaman. Yaralama mı?
Yok abi, başka bir şey bu.
<laughs>
Yanlış olaydan beni de aldılar işte.
Eyvallah.
Ondan sonra abi
Peki şu an sen karşında olsa mesela reise ne demek istersin?
reisim seni çok seviyorum demek isterdim. Bize ne olur yolumuzu açartı. Bu gençler ölüyor ölüyor. Dirinemiyoruz abi.
Gençlik bitmiş gençlik.
Abi bak şimdi bu çocukların geleceği ne olacak? Çocukların elinde avucunda yok. Yarın öbür gün evlenecekler. Mecbur hırsızlığa başvuruyorlar, anladın mı abi? Başka türlü çaresi yok bunun. Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, vlogumuz.
Bir şey demek istiyorum, bir şey demek istiyorum. Kıymalı börek, portakallı cheesecake, barbunya pilaki. Görüşürüz.
Çek.
Allah'a emanetsiniz. Sizi çok seviyorum. Reisim önümü aç. Yeter.
Emekli miyiz abi?
Değiliz. Yok.
Vallahi çalışıyor muyuz abi?
Çalışmıyoruz.
Ne iş yap? Nasıl geçiniyoruz abi o zaman?
Hiçbir işim yok.
Ne yiyoruz, ne içiyoruz?
Yok yok. Ne? Yaşar Usta ne yiyecektik? Lahmacunmuş.
Ama abi nasıl ödüyoruz o zaman?
<laughs> En ucuzu hangisiyse ondan yiyoruz ondan.
Abi çalışmıyorsak nasıl ödüyoruz abi?
Ya eski kalan paramız neyse onu şu anda.
Ha, küpten yiyorsun sen.
Evet şu anda evet şu anda cepte olanı yiyoruz.
Küpe doldurdun zamanında. Cepten yiyoruz abi. Ne iş yapıyoruz normalde de, meslek ne?
Evet. Normalde eski iletişimciydim. Cep telefonu dükkanı vardı.
Niye bıraktın abi?
Bırakmadım. Bölgedeydik. Bölgenin sıkıntılarından dolayı o zaman öyleydi, bıraktık. Ondan sonra da geri dönüş yapmadık.
Ha, o yüzden. Eyvallah abi. Peki plan nedir abi şu anki hedefin nedir? Planın nedir?
Vallahi günümüzün şartları altında bakacağız işte. Bir şeyler yapabilirsek bakalım, bir işmiş kurarız herhalde.
Anladım abi. Yani sermaye var şu anda o zaman.
Yok var var çok şükür.
İyi.
Yetecek mi?
İyi o zaman. Peki neye yatırım yapmayı planlıyorsun mesela?
Onunla
Ne sermayeyle ne yapacaksın?
İşte günümüzün koşullarına göre bakacağız, duruma göre. Elverişli olan bir şeyler varsa arkadaşlarla şu anda istişareler falan yapıyoruz. Uygun bir şeyler varsa.
Senin şu an gündemde ne var abi? Senin gündeminde ne var mesela? İş arayışında mısın?
Ya gündem, ülkemizin gündeminde neler varsa odur. İşte bugünkü gündemde ne var mesela? Ekonomi, insanların sıkıntısı, gelişen olayları takip ediyoruz yani.
Nasıl vatandaşın durumları?
Şimdi her şey belli ortada yani, bana bunu sorma.
Abi iyi diyen de ortada diyor, kötü diyen de ortada diyor.
Her şey aşikar yani. İnsanlar sıkıntı içinde yaşıyorlar abi.
Sıkıntılar mı var abi?
Alıyoruz 20 bin lira maaş, kira 20 bin lira. Yani çok basit yani, emekli maaşı 20 bin lira, kira 20 bin lira.
Kirayı.
Ne yapacağız?
Peki abi. Emekliye baktığımız zaman en çok şu anki mevcut hükümeti destekleyen onlar. Ama şikayet edenler de onlar.
Destekliyoruz. Yani
Acaba sorumlu olarak mı görmüyorlar?
ya sorumlulukla alakası yoktur. Yani şimdi Türkiye'ye Erdoğan güzel şeyler yapacak ümidiyle herkes bu bak açıdan böyle baktı. Kısmet yani, ne bileyim, demek ki bazı şeyler düşündüm.
Sonra kandırıldık mı diyorlar yani?
Ben kandırılık diye düşünmüyorum yani. Bu vatan sadece bizim değildir, onun da vatanıdır. İnsan vatanına ihanet eden insan insan olamaz. Bu kim olduğu çok önemli değildir. Ben ya da Cumhurbaşkanı ya da Başbakan. Sanmıyorum öyle vatana ihanet edecek bir şey olacağını sanmıyorum.
Yok, vatana ihanet ediyor. Mesela vaatler yerine getirilmedi dedin ya, hani söz verilenler yapılmadı diye.
Ya işte nasıl bir girdap içindeyiz bilmiyoruz.
Evet.
Yani çok karışık şu anda ülkeye.
Karışık.
Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah da güzel olacak, hayır olacak.
Şu an diyorsun su bulanık, bir sakinlik lazım ortalığı gözlemlemek için.
Kesinlikle. Tabii ki gerekiyor. Tabii ki gerekiyor. Yani bulanık suda sen de boğulacaksın.
Eyvallah. Peki abi var mı aklımızda bir aday?
İnşallah düzeleceğine. Pardon.
Aklımızda bir aday var mı?
Ya bir aday falan yok yani, şöyle bakınca bir aday göremiyorum ben. İnşallah güzel bir insan, yani Hazreti Mehdi gibi böyle adaletli, gerçekten hukuku bilen, adaleti bilen, insanların yanında olmayı bilen bir insan Allah başımıza getirir. Buna hiç şüphem yok. Getireceğinden de eminim. Erdoğan da kaç yıldır yapıyor. Yani Cumhurbaşkanımız tabii ki destekledim.
Sen destekledin mi daha öncesinde?
Tabii ki destekledim.
Ama herhangi bir pişmaniyet yok anladığım kadarıyla.
Ya bu pişmanlık olur ya da olmaz. Neyi değiştirebiliriz?
Ya pişmanlık varsa mesela tekrar desteklemezsin atıyorum.
Bak neyi, tamam, neyi değiştirebilirsin? Bir benimle bir çiçekle yaz geliyor mu? Önemli olan herkesin bir şey, tamam mı? Ya düzgün normal bir hayat. Başka bir şey değil. Yani insanlar insan gibi yaşamak.
İnsan gibi yaşamak istiyoruz. Evet.
Anladın mı? Hiç kimse istemez ülkesinde, vatanında savaş olsun. Çok şükür bizde öyle bir şey yok ama insanlar da gerçekten yoksul ya. Gerçekten yoksul. Ama ben düzelteceğine inanıyorum.
Erdoğan'ın düzelteceğini.
Düzeltecek şu anda başımızda Erdoğan'dır şimdi. Başka biri gelip de onun yerine geçip bir şey düzeltemez.
Neden abi mesela başkası geçip de düzeltemez diye düşünüyorsun?
Kolluk kimde? Hayır, şu anda. Kim yani, var mı birinin geçme gibi bir şansı, lüksü?
Neden olmasın?
Şu anda var mı ya? Şu anda bizi yöneten kim?
Var tabii, neden olmasın? Ya şu anda yöneten Erdoğan.
Ya bitti.
Ama değişip de...
Ne olduğunu bilmediğim, bilemiyorsun abi yani. Karışık. Ama ben düzelteceklerine inanıyorum.
Peki abi.
İnşallah da düzeltirler.
Nasıl durumlar nasıl? Geçimler nasıl diye soruyoruz.
Şimdi ben bir şey söylesem kabul eder misin?
Ben her şeyi kabul ederim. Ne söylersen.
Ben Ardahanlıyım.
Eyvallah.
Türkiye büyük bir devlettir. Tek sistemi kaldırmaz. Ha, Cumhurbaşkanına karşı değilim. Ama Türkiye'de Cumhurbaşkanı olsun, başbakan olsun, efendim parti başkanı ayrı olsun. Bunlar Eskiden Atatürk nasıl kurmuştu o sistem üzerine gitmesi lazımdır.
Parlamenter sistemle mi yani?
Ama eski sisteme dönmesi lazımdır.
Evet.
Yani bunlar çok haksızlıklar oluyor.
O olmuyor mu? Bu sistem bize uymuyor mu?
Uymuyor efendim bu sistem bize.
Uymuyor.
Türkiye büyük bir devlettir değil mi? Bir tek sistemi kaldırmaz. Ben başından oy vermemişim tek sistem olmaz.
Yani sen referandumda evet demedin.
Hayır.
Başkanlık sistemine hayır dedin.
Hayır ben demedim. Ve gene de karşıyım. Eski sisteme dönmesine razıyım.
Peki lider olarak şu an mevcut hükümeti beğeniyor musun? Erdoğan'ı beğeniyor musun?
Erdoğan bu pahalılıkta neyini beğenir Erdoğan'ın? Ev kiraları çıkmış 20 bin liraya en aşağı Esenyurt'ta. Bir emekli maaşı 20 bin lira. Bu adam neyle dolansın? Evi olmayan Allah yardım etsin. Yani ben kendime evim var ama o evi olmayan Allah yardım etsin.
Şimdi biz böyle sorduğumuz zaman da diyorlar ki ya 50 sene çalışmış. Adam olsaydı da bir tane ev alsaydı. Yani satmış olabilir, hastalığı olabilir. Adam değil mi? Eşi veya çocuğu rahatsız olabilir.
Almayabilir, ancak yetirebilir, çocuk okutabilir. Yani onları da bir şey göremezdik onları da.
Ama sen çok şükür aldın ev.
Ya var çok şükür çocukların evi var, idare edeceğim.
Kira vermiyorsun yani.
Ben şimdi nasıl diyeyim ki ben kira versem zaten idare edemem.
Eyvallah.
Der.
Peki abi şu anki mesela diyelim ki bu durumlarda diyelim ki pazar günü sandık başına gittik. Senin aklında bir lider var mı?
Sandık başına gitti de tabii değişilmesini istiyoruz.
Ama aday olarak kim olduğunu
Her şeyin yenilenmesi çok iyidir.
ama aklında aday yok anladığım kadarıyla.
Var aklımda aday.
Söylemek ister misin?
Ya İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
He.
Ben gecekondu gibi bir yerde oturuyorum. 8 TL kira veriyorum. Hayat 8 TL.
Ne kadar? 8.000 lira kira veriyorsunuz gecekonduda.
8 milyar veriyorum. Gecekondu oturuyorum. Tek yaşıyorum. Bir oğlum var 10 yaşında. Zor yani, babası yok. Öldü trafik kazasında.
Allah rahmet eylesin.
Yani benim için hayat zor yani. Gelirim yok, bir şeyim yok.
Çalışmıyor musunuz?
Ev temizliğine falan gidiyorum. Merdiven temizliyorum. Ofis falan temizliyorum. Öyle geçiniyorum.
Onlarla da karnınızı doyuruyorsunuz artık.
Evet, evet.
Peki sosyal yardım?
Sosyal yardım bir kere başvurdum. Geldiler, beni bulamadılar. Öyle kaldı yani, 6 aya ertelediler. Ya, evet, evet.
Şanssızlığınıza denk geldi. Peki şu anki mevcut hükümetten memnun muyuz? Bir değişim ister miyiz? Genel geçimlerden vesaire mesela düzeltebilirler mi?
Valla ben hiç memnun değilim.
Hele hayvanlar üzerine hiç memnun değilim.
Neden?
Hayvanlar üzerine kedi köpek topluyorlar ya.
Hı hı.
Onlardan hiç memnun değilim. Yani tabii ki değişmesini isterim yani.
Aklımızda bir lider var mı?
İmamoğlu vardı aklımda ama o da şu anda benim gözümde düştü yani.
Neden dolayı düştü?
Hani bu hayvanları topluyorlar ya, zulüm yapıyorlar, topluyorlar şöyle bu. Ondan dolayı o da benim gözümden düştü.
Bu yasa çıktığında Ekrem İmamoğlu hapisteydi ama. Yani o onay vermedi.
Kimin parmağı varsa bilmiyorum yani.